24 araçla burada ekmek yiyen 300 kişi, şoförü, mal sahibi, herkes 300 kişi ekmek yiyoruz. Bizim burada buranın iki araçlık yerimiz vardı. Bizi buradan alıyorlar, oraya atıyorlar. Oradan alıyorlar, oraya kaldırıyorlar. Biz buradaki iki araçlık yerimizi istiyoruz. Belediyedeki yetkililerle görüşüyoruz. Esnaf şikayeti diye geliyorlar. Bizi buradan aracınızı kaldıracaksınız. Başka bir şey yok. Bizim tek sorunumuz buraya iki araçlık yer istiyoruz belediyeden. Belediyeli yetkililere biz bunu dile getiriyoruz. 6 aydır uğraşıyoruz, bir sonuç alamadık.
Buraya dediğiniz bu cadde üzerinde mi?
Şuradan gözüken yere iki araçlık. Bizim burada 24 araçlık yerimiz var.
Sonra arkaya attılar, arkadan başka yere attılar.
Şu ana kadar yazmadılar ama ceza yazılacağını söyleniyor. Biz de buna tepki göstermek için böyle bir şey yaptık yani.
Şu anda hangi cadde üzerinde?
Ziya Paşa Caddesi. Ziya Paşa Caddesi.
Ne zaman yaşanmaya başladı bu sorun?
Buradaydı. Kaldırımın üstündeydi.
Burası kulübemiz burada. Kulübeyi aldılar, oraya attılar. Oradan aldılar, oraya attılar. Şimdi biz burada ekmek yiyoruz. Bizim işimiz bitti yani. Burada ekmek yeme şansımız kalmıyor. Bizim buradan araçlarımız da kaldırıldığı
Efendim şu an
Yer gösteriyorlar.
sürece bizim burada bir kuruş ekmek yeme şansımız yok. Vatandaş geliyor. Burada durak olduğunu da bilmiyor. Bizim araçlarımızı diyorlar ki çekin oraya, oradan müşteri alın. Biz oradan müşteri alma gibi bir şansımız yok. Bizim ekmeğimiz bu. Buradan 300 kişiye ekmek yiyoruz.
Ayak yolu buradan geçiyor. Yani arkaya geçtiği zaman bu arabalar kimse görmez.
Yani bizim sıkıntımız bu.
İki esnaf için 24 tane esnafı burada mağdur ediyorlar.
Biz bu sıkıntımızı dile getirmek istiyoruz.
Tek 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 konuşursak seviniriz.
24 esnafta şu an yani 200
Abi, bir saniye, tek tek.
efendim mikrofonlara.
Tamam, belediyeye gideceğiz şimdi, görüşeceğiz. Yetkililer yardımcı olacağını söyledi.
Yer gösteriyorlar peki size?
Göstereceklerini söylediler.
Yer gösteriyorlar, ara sokağa gösteriyorlar.
Yer göstereceğini söylediler.
Ne zaman yaşandı bu sorun?
Nasıl?
Size ne zaman buradan taşındınız?
4 senedir
3 gündür buradan aracınızı kaldırın diye sorun yaşıyoruz.
Daha öncesinde
Burada 60 yıldır duruyorduk biz zaten. 60 yıllık yerimiz burası.
Daha 4 sene 5 sene önce arkaya geçti.
Yani burada bina yapıldı dediler. Buradan aldılar kulübeyi arkaya attılar. Bizim işimiz zaten %50 düştü. Kulübemizi buradan kaldıracak. Şimdi burada iki araç müsaade almıştık. Onu da kaldırıyorlar. Esnaf şikayeti diye. O yüzden biz de derdimizi dile getirmek istedik.
Efendim buradaki kalabalığın olayı ne?
Tamam, sizin de düşünceleriniz.
Eylem mi gerçekleştiriyorsunuz şu an?
Eylem diye bir şey yok. Biz yani sıkıntımızı şeye getirmek.
Haklısınız.
Burası bizim zaten yer, hakkımızı arıyoruz. Yani.
Ama normalde bu kadar çok araç da burada durmuyorsunuz.
24 araç sirkülasyon oluyor yani.
8 araba duruyor burada.
Üçü gidiyor, beşi geliyor, ikisi gidiyor.
Peki 8 araba bu cadde kenarında durunca trafik akışını
Yok, biz 8 araç istemiyoruz burada. Biz 2 araç istiyoruz zaten.
Caddede iki araç duruyor.
Caddede 2 araç. Bizim depolama yerimiz burası sokak.
Diğer sahada depolama alanı.
Sokakta duruyoruz.
Esnafın şikayet nedeni ne? Trafiği mi aksatıyor diyorlar. Ne diyorlar?
Yok, trafiği aksatıyor değil. Benim dükkanımın önünde araç duramaz. Yani sıkıntı o. Başka bir şey yok. O esnafsa biz de esnafız.
Sen koymasan vatandaş koyacak abi.
Vatandaş koyacak aracını.
Abi burası kamunun yeri. Bu onun yeri değil. Buraya herkes durur. Ben durmasam vatandaş durur.
Yani bizim sıkıntımız o. Başka bir şey yok.
İki esnaf için dört esnaf mağdur edilmez burada.
24 esnaf.
Teşekkür ediyoruz. Abi bir de sen konuş.
Bir isminizi tekrar
Al.
Gürbüz KARATEPE.
Tamam. Abi sizi alalım. Gürbüz abi seni alalım.
Abi senin düşüncelerini alalım. İsim soyad bize.
Düşünce Caner Batuhan GENİŞ, düşüncelerimiz aynı. Gürbüz abi de dediyse o yani. Biz burada iki araçlık yerimizi savunmak için toplandık. Burada bu kadar araba hiçbir zaman durmadı. Durmuyor da. Dediğimiz gibi kendileri için yani biz buradan kalktığımız zaman kendileri de hiçbir şekilde duramayacaklar burada. Tamamen kendi işimizi korumak, emeğimizi korumak, 24 arabayı savunmak yani. İki esnaf için 24 araba burada mağdur oldu. 3 gündür bu şekilde devam ediyor, şikayet ediliyor sürekli. Ama ondan öncesinde de işte 4 sene önce durağımızı arkaya aldılar. Şimdi orada kazı çalışması olacak dediler, bu tarafa aldılar. Buraya yer verdiler ama ara sokakta geçtiğimiz zaman biz hiçbir şekilde buradan ayak yolu alamayız. Gelen geçen buradan yolcu alır, bizim işlerimiz düşer yani. Tek derdimiz o.
Tam seçim zamanı siyasetçiler geldiğinde hangi taleplerinizi bekliyorsunuz mesela onlara? O günlere dönersek neler söyler?
Ya seçim, yani bizim talebimiz yok. Biz böyle bir şey, ekstra bir şey istemedik hiçbir zaman yani.
Hani mesela taksiler kapalı durak istiyorlar. Mesela siz istemediniz mi? Yok.
Onlar da yapılacaklarını söylediler. Öyle kaldı.
Bir sene geçti hala yok.
<laughs> Herhangi bir şey yok yani, yapılan bir şey yok.
Var mı konuşmak?
Var mı başka konuşmak isteyen?
Caner abi.
3 sene oldu. 3 senedir müşterimi rahatsız ederek, korna çalarak müşterilerimin tamamını kovaladılar. Bunlar dediler ki burada bizim hakkımız var kararı diyerekten o kadar da yokmuş. Güç basanlığına burada benim üstüme şey etmeye başladılar, tehdit etmeye başladılar. Ondan sonra müşterimi kovalamaya başladılar. Hakaret ettiler. Ben de gittim gereken yerlere, devletime şikayette bulundum. Ve şimdi adamların ağrına geliyor. Bunu yüce devletimden, yüce yasadan rica ediyorum. Gereken muamelenin, gereken işlemin en süratle, en hızlı şekilde yapılmasını arz ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyice bu gırtlağıma geldi.
Taksi durak başkanlarıyla konuştunuz mu?
Konuştum. Ben he dediler, arkadan kovalan dediler. Ben he dediler, şoförlerini doldurdular, kovalan dediler.
Belediye ne diyor?
Belediye geldi. Belediye daha bir sefer inkar ettik. Tamam dediler. Bir tane taksi dediler. 24 saat geçmeden iki tane taksi koydular. Müşteriyi gene kovaladılar. Ver Allah bildikleri korna. Korna çalınmaz ya. Vatandaş buraya bayan da geliyor. Yaşlı da geliyor. Bütün mahalle sakinleri geliyor.
Niye çalıyorlar korna?
Bu korna buradan gidiyor. Yürü. Burada müşteri alışveriş yapacak. Benim ekmeğimi ne mani oluyorsunuz? Neden bunu yapıyorsunuz? Kaç sefer dile getirdim. Kaç sefer söyledim. Hiç söz konusu olmadı yani. Beni kale alan olmadı. Ben de iyice burnuma tak dedi ve gereken yerlere, gereken yasaya başvurdum. Yasa, şeriatın geçmiş olduğu kanun barınak acımaz. Ben şeriata, kanuna güveniyorum. Önce Allah'ıma, ondan sonra kanuna güveniyorum. Saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederim. Mini takside bir sıkıntı olmuş. Sizden bilgi alabilir miyiz? Bundan sonra neler yaşanacak?
Sevgili arkadaşlar, şimdi 24 araba var mini takside. Şu anda inşaat çalışması olduğundan dolayı bu millete mağdur oldu.
Biz de şimdi oraya kadar geldik. Biz hani eylemden de sabahtan beri haberimiz var. Eylem değil de buna. Bir mağduriyet yaşanıyor. Burası depolama alanı. İnşaat arabalar çıkıyor geliyor değil ki arabalık bir arabalık idare etsin dedik. Kasap manavla beraber anlaşıldı. Yan tarafta da tantunici var. Ona da rica edildi. Dün aslında bu olay evvel gün iki gündür devam ediyor. Ama şu anda mağduriyet giderilmeye çalışıyor. Şimdi belediyeye gideceğiz, bir rica edeceğiz. Biz talebimizi ileteceğiz. Esnafımızı da mağdur etmeyeceğiz. Buradaki manavdır, şeydir onlardan mağdur etmeden orta yolu bulmaya çalışacağız. Karar UKM'nin. Yani biz tekrar talebimizi ileteceğiz. Şimdi belediyeye gidiyoruz.
Ne zaman verildi bu karar?
Başka da bir şey yok. Şimdi belediyeye gidiyoruz.
Hayır, karar ne zaman çıktı?
Karar idareten şurada zaten 3 arabalık yerimiz var. Burası da depolama alanı. Şimdi rica edip de UKM'de, belediyede Metin Bey'le de görüşüp bir talebimizi ileteceğiz. Mağdur etmemeye çalışacağız.
İsmim Nursel YILDIRIM. Ziya Paşa Caddesi'nde tantuni işiyle güzel Eskişehir halkına temiz bir hizmet etmekte kararlıyım. Yaptığım ürün çok temiz. Reklam amaçlı söylemiyorum. Burada aileler geliyor, beğeniyorlar. Çocuklar geliyor. Bu gördüğünüz taksiciler, bunlarla ben 2 senedir mücadele veriyorum. Bunlar ahlaksızlık yapıyorlar, küfür ediyorlar. Hepsini demiyorum, tenzih ederim ama bazı grup buranın ortamını bozuyor, şeklini bozuyor, insanlar korkuyor. Yoldan geçen arabalara saldırıyorlar. Baltayı alıp diğer dükkan karşısına gidiyorlar. Bunlar düzene çekilmeli. Bunlar başıboş. İpini koparan burada. Biz esnaf olarak 2 tane yaşlı adam, manavcı tehdit ediyorlar. Adam bunlara kavun veriyor, karpuz veriyor. Yine yaramıyor. Baskı ve tehdit bizi her gün sindirmeye çalışıyor. Ama ben sinmem. Büyüklerime sesleniyor. Bunlar burada mafya. Bunlar bizim müşterimizi yemek yerken aile herifini arabanı çek, bura bizim. Buraya çekemezsin diyor. Adam eczaneye gidecek. Adama adam deli fare gibi dönüyor burada. Bir ilaç alacak müsaade etmiyorlar. Ya bura onların mı? Bunlar size kira veriliyor. Biz bunlara katlanmak zorunda mıyız?
Bir şey soracağım.
Arkadaşlar
Sorunlar iki araç gönderdi.
iki araç değil efendim. Biz diyoruz ki bizim müşterimize karışmayın.
İki araçlık yerleri var.
50 kişisiniz, 2 kişiyi idare edin. 2 tane esnafız. Bunlar şimdi diyor ki siz 2 kişi 50 kişi idare edeceksiniz. Biz 2 kişi 50 kişi idare edemeyiz büyüklerime. Lütfen bize yardımcı olun. Bu adamlar buradan alın. Bak bunlar saldırgan insanlar. Bunlar baskı, tehdit. Yoldan geçen insanlara saldırıyorlar. Bunlar manyaklar. Bizi tehdit ediyorlar.
Siz tamamen bu araç şeyini kaldırılmasını mı istiyorsunuz? İki araçlık yeri de mi kaldırılmasını?
Evet, buradan gitsinler. Bunlar burada düzgün hizmet vermiyor. İnsanların ailesi biliyor. Bunlar bu derece rezil insanlar.
Anladınız mı? Biz esnaf olarak bunlardan rahatsızız, şikayetçiyiz. Lütfen büyüklerim bu işte bize yardımcı olurlarsa çok mutlu olurum ve doğru işe imza attıkları gönülden tasdikliyorum yani. Bu iş çözülsün lütfen. Yoksa olmayacak.